Sayın seyirciler, çok değerli izleyicilerimiz, Anadolu'nun dünya açılan kapısı Kaçkar TV ve Serhat Birikim TV ekranlarına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bir Serhat Gündem programıyla yine birlikteyiz. Bu programda Anadolu'daki kuraklığı tartışacağız, işsizliği tartışacağız, pandeminin etkilerini tartışacağız. Bugünkü konumuz ta İstanbul'da, Kars'tan İstanbul'a gelmiş Cumhuriyet Halk Partisi Kars İl Başkanı, eğitimci öğretmenimiz Sayın Taner Toraman. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Bana bu olanağı sağladığınız için ayrıca size ve TV çalışanlarına teşekkür ediyorum. İstanbul'da oluşumun sebebi bir ailemden, yakınlarımdan birisinin düğünü vardı. O vesileyle buradaydım. Sizlerle de karşılaşıp sohbet etmekten de keyif aldım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tekrar programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili seyirciler, Kars, Kafkasların kültür başkentidir. Hayvancılıkta bir zamanlar Türkiye'yi, bir zamanlar da Rusya'yı doyuran bir ilimizdir. Dolayısıyla son kuraklık nedeniyle çok sıkıntılar yaşamış şu anda. Samancıların mekanı olmuş. Samancılar oraya bir borsa kurmuşlar. Tabii Türkiye'deki samancılar ne kadar saman satarız diye. Dolayısıyla problemleri çok yoğun oldu. Biz il başkanımıza oradaki sorunları soracağız ve kendisi de cevaplayacak. Sizinle paylaşacağız. Efendim, artık ülkedeki problemler çok.
Evet.
Biz gazeteciler de ilk sorumuz hemen işsizlik, oradaki yoksulluk, oradaki çaresizlik, özellikle hayvancılık falan sorularını sormak istiyoruz. Biz şeyden başlayalım, bu sellerden başlayalım. Selden sonra, yani sellerden ne kadar etkilendiniz? Bundan sonra biliyorsunuz biz Kars'ta her köye bin fidan kampanyası için Ormanların Kardeşliği platformu olarak geldik, destek sunduk ama birileri engelledi o projeyi. Dolayısıyla ağacın ne kadar önemli olduğunu sellerden öğrendik. O yüzden ne kadar zarar gördünüz ve her Cenab-ı Allah hiçbir yere afet vermesin, hiçbir yere zarar vermesin ama afetin olduğu bölgelerde herkes, bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanı uçakla gidiyor. Ama bizim bölgede sel olunca kimse gelmiyor. Afet bölgesine alınmıyor. Bu konuda duygularınızı alabilir miyim?
Şimdi aslında bu dönem, bu yıl yani sorunuzun başında kuraklığı ifade ederek gelmiş olsaydınız ona dönük cevaplar verirdik. Fakat buradan başlayarak devam edelim.
Oradan başlayalım, kuraktan başlayalım.
Buradan başlayarak devam edelim, fark etmez. Türkiye'de özellikle dünyadaki iklim değişikliklerinden doğru küresel ısınmanın da yaratmış olduğu ve bizim de zaman zaman ülkemizde doğal hayatın kendisine verdiğimiz zarardan kaynaklı, yani özellikle HES'lerin elektrik üretim ve ticareti dönüştürülmesi maksadıyla doğal su, akarsu yataklarının zaman zaman dengesinin bozulmasından dolayı yağan yağmurlar zaman zaman sellere dönüştü. Ben öncelikle buradan ülkemizin dört bir yanında sellerden dolayı doğal afetin yaratmış olduğu Olumsuzluklardan dolayı hayatlarını kaybeden yurttaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Rahmet diliyorum. Onların ailelerine başsağlığı diliyorum. Maalesef bundan bizim ilimiz de nasibini aldı. Kağızman ilçemizde genç bir kadınımız, 30-35 yaşlarında bir hanımefendi sele kapılarak hayatını kaybetti. Arkasından birkaç ilçemizin birkaç köyünde, özellikle Sarıkamış ilçemizin Mizingert diye adlandırdığımız bir yörede 40-45 hane ciddi manada zarar gördü. Hayvanları telef oldu. Kümes hayvanları tamamen yok oldu ve yazın kuraklığa rağmen hayvanlarını satarak dışarıdan gelen ithal saman diye adlandırdığımız il dışından gelen samanlardan da alıp depolaştıkları hayvanlarının kışlık ihtiyaçlarının çoğusunu da sel alarak götürdü. Evlerinde ciddi manada bir çamur oluşumu meydana geldi. Evlerindeki eşyaları kullanılmaz duruma düştü. Zaten yörede mağdur olan tarım ve hayvancılıktan kaynaklı zora düşen köylülerimiz pandemi süreciyle de 1,5-2 yıla yakın bu ekonomik yetersizliklerin, girdi maliyetlerinin pahalılaşmasını hükümetin uygulamaya koymaya çalıştığı ancak yeterli olmayan tarım destek politikalarının yeterince uygulanmadığı dönemde oluşan seller vatandaşımızı çok daha mağdur hale getirdi. Biz ancak ana muhalefet partisinin temsilcileri olarak yöredeki halkımızın bu konulardaki sıkıntılarını dile getirme, basının gündemine taşıma, ilgili hükümet yetkililerine bu konuda vatandaşlarımıza yardım noktasında ön açıcı davranma gibi sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalıştık.
Hem kuraklık çok önemli.
Evet.
Siz tarlaları geziyorsunuz, zaman zaman sosyal medya hesaplarınızdan görüyorum.
Evet.
Vatandaşla konuşuyorsunuz, çiftçiyle, üreticiyle konuşuyorsunuz. Yani şu andaki son durumu, son tabloyu bize bahseder misiniz? Bu sene yani insanlar hayvanlarını yaza çıkarabilecekler mi?
Yani çok iç açıcı olmayan bir durumda karşı karşıyayız. Her ne kadar iklimsel krizle mücadele ediyor olsak da yöremizde son dönemlerde barajlaşmaya dönülen bir Kars'ta sulama kanallarının tamamen uygulamaya konulmamasının yanında bölgemizde ciddi manada tarlalarımızın susuz olmasıyla etkilenen kuraklık olabildiğince bizi ve köylülerimizi, vatandaşlarımızı, çiftçilerimizi zora soktu. İlimizin temel geçim kaynaklarına baktığımızda tarım ve hayvancılık başta gelmekte. Tarımda da özellikle hayvancılığın desteklenmesi konusunda yem bitkilerin ekimiyle alakalı konuda bir genel vatandaşların çalışma hattı var. Maalesef bu dönemde de tarlalarımızda ekilen ürünlerin yetişmediği gibi tabiatın yarattığı olumsuzluktan doğru yaylalarımızda, çayırlarımızda, meralarımızda da yeterince otu bulmak mümkün değil. İçinde bulunduğumuz koşullarda bir İneğin tanesi 15 bin lira olması gerekirken bu kuraklıktan dolayı hem fiyatlarında ciddi manada bir düşüş, hem vatandaş 30 ineği varsa bunun 15'ini satarak 15'ini yaza çıkarmanın yollarını aramaya çalıştı. Dolayısıyla artan talebin karşısında dışarıdaki illerden gelen, özellikle bu İç Anadolu'dan, Güneydoğu Anadolu'dan gelen samanlarla oradaki daha önce 1200-1300'lü rakamlara çıkması bile gündemdeydi. Fakat son alınan tedbirler karşısında Tarım Bakanlığı'nın da biraz müdahalesi sonucu halen 1000 liranın üzerinde saman fiyatları devam ediyor. Köylünün bu konuda alım gücü yeterince yok çünkü yetiştirdiği hayvanlarını satarak o alması gereken samanı alabilecek güce sahip değil. 15 bin liralık olan hayvanını piyasada yani yeterince elde edilebilir miktar karşısında satması mümkün değil. Çünkü kuraklıktan kaynaklı hayvanın bir kere beslenme oranında bir sıkıntı var. Yem bitkileri çok pahalı. Şu anda 50 kiloluk bir torba yem 175-180 lira. Yani buradaki girdi maliyetleri düşündüğünüz zaman zaten mazot pahalı. Üretimde yani ekili alanların yaratılmasında işçi ücretleri, girdi maliyetleri var. Tohumda ciddi manada fiyat farklılıkları var. Gübreyi de bunun üzerine eklediğiniz zaman bunun elde edilebilir ürünün ne kadar pahalıya mal oldu ama burada vatandaşın ektiği 100 dönümlük bir arazide yaklaşık 70-80-100 milyar civarında bir zararı var. Bu zararı karşılayamadığının yanında da bir de mevcut hayvanını yeteri derecede fiyatını elde edemeden satmak zorunda. Yani her şekliyle oradaki yurttaşlarımız, çiftçilerimiz, köylülerimiz çok mağdur durumda. Devletin bu konuda mutlak surette olağanüstü bir çaba sarf ederek doğal afet kapsamını alması söz konusuydu ama görülen o ki halen doğal afet kapsamının olmasının yanında kuraklıktan doğan zarar ziyanın daha birçok şekilde ödemesi de mümkün görünmemektedir. Müşahede ediyoruz. Bu yüzden de köylülerimiz de mağdur, vatandaşlarımız da mağdur, çiftçilerimiz de mağdur.
Bu yüzden parti olarak
Ümit ediyoruz ki kış girmeden bu konuda hükümet, ilgili yetkililer yurttaşlarımızın elinden tutsun. Devlet baba olma özelliğinden kaynaklanarak yurttaşlarımıza el atsın. Onlara geriye dönüşü olmayan, faizleri olmadan destek paketlerini açsınlar ve vatandaşımız mağduriyetten kurtarsın. 1960'lı yıllardaki kuraklığı hatırlarsınız Sayın Küpeli. Sayın rahmetli Süleyman Demirel o dönem vatandaşın hayvan başına 100 lira o dönem başına hayvan parası vererek o günkü hayvanın telef olmasının önünü tıkayarak bir nebze o günkü Devlet Planlama Teşkilatı'nın almış olduğu önlemler paketinde bir uygulama yapmıştı. Ama maalesef Türkiye'de şu anda yani Devlet Planlama Teşkilatı diye bir teşkilat yok.
Nasıl teşkilat olacak? Planlaması olmayan bir teşkilat neyi planlayacak? Onu merak ediyorum ama buna rağmen yine yani Tarım Bakanlığı'nın bu konuda hayvancılığı orada öldürmemesi adına 700 bin civarında bizim büyükbaş, 500 bin civarında küçükbaş, 5 milyon civarında da kümes hayvan grubumuz var. Bunların yeniden yaşama şartlarını devam ettirebilmeleri için köylünün çok daha fazla mağdur olmadan hayvanları koruyabilmenin yolunda devlet üzerine düşen görevi, hükümet üzerine düşen görevi yerine getirmeli diye düşünüyorum.
Hem zirai krediler oldukça vatandaşlar ödeyemediği için icralar gerek gazetemize gerek televizyonlarımıza yani mesaj yoluyla, telefon yoluyla ulaşıyorlar. Şu anda pandemiden dolayı da yani vatandaş çok zor duruma kaldı. Özellikle kuraklıktan dolayı daha çok zorlandı, borçları katlandı.
Evet.
Şu anda köyleri geziyorsunuz, ilçeleri geziyorsunuz. Yani ne kadar insan üretici, çiftçi, ziraatçı icralık olmuş. Bu konuda neler söylüyorsunuz?
Şimdi değerli Küpeli, şimdi burada 2 yıla yakın bir süreçtir pandemi devam ediyor. Yeni işte bu Haziran sonrası alınan tedbirlerle yeni yeni normalleşme süreci başladı ama o 1,5 yıllık süreçte köylülerimiz de mağdur oldu, çiftçilerimiz de mağdur oldu. Kars'taki, merkezdeki, ilçelerimizdeki, merkezdeki esnaflarımız da mağdur oldu. Üretime dönük bir çalışmayı örgütleyemedikleri için, evlerine üretimden gelen kaynak, destek kaynaklarını yaratamadıkları için mevcut ellerindekini tüketmek durumunda kaldılar. Tükettikleri değerlerin yerine karşılığında koyamadıkları zaman hayatı zorlaştırmaya, ağırlaştırmaya başladılar. Dolayısıyla geçen iklimsel kuraklığın sonuçlarıyla birlikte de aldığı sonuçlar iç açıcı değil. Vatandaş süt üretiminden yağ yapıyor. Çeçil peynir dediğimiz, tulum peynir dediğimiz peyniri yapabiliyor. Beyaz peynirini, kaşar peynirini üretip satmanın yollarını arıyor. Onu satarak evine bir takım ihtiyaçlarını karşılamanın yollarını arıyor. Ama işte o tarımdaki kuraklığın yaratmış olduğu sorun hayvanlarımızın süt miktarının veriminin %70 azalmasını da gündeme getirdi. Dolayısıyla şu anda vatandaş 50-60 liranın üzerinde miktarlarla peynir alıyor. Bir çeçil peynirin kilosu şu anda 40 liranın üzerinde. Düşünün, vatandaş bunu alıp tüketecek. Böyle bir zor dönemdeyiz. Dolayısıyla böyle bir dönemde yani özellikle ilimizin hükümet tarafından kesinlikle afet bölgesi kapsamına alınması ivedidir diye düşünüyoruz.
Afet bölgesi. Efendim, Türkiye'de de her geçen gün işsizlik artıyor. Dolayısıyla bir sürü insan intihar ediyor.
Bir sürü yuvalar dağıldı. Dolayısıyla yani bir kesim çok zengin, bir kesim zaten çıkıyor televizyonda konuşuyor. Ya diyor cebindeki telefon kaç para? 3 milyar. O zaman sen zenginsin diyor. Tabii bu gibi söylemler de trollerin konuşmalarıdır ama vatandaş gerçekten çok zor durumda. Biz zor durumda. Biz de sokaktayız. Biz de halkı geziyoruz, insanları geziyoruz. Ama biz sadece sizden Kars'taki işsizlik noktasında bir cevap bekliyoruz. Buyurun.
Şimdi Sayın Küpeli, demokrasi yaşam kültürüdür. Demokrasi hayatı içselleştirme biçimidir. Demokraside eğer siz adaletli eşitliği, yurttaşlığı öne çıkarmayı, üretimde toplulaşmayı doğru örgütleyemezseniz, yani bölgesel eşitleşmeyi doğru sağlayamazsanız, üretimi ortak bölgelere yayamazsanız istihdamda da, üretimde de, eğitimde de, sağlıkta da sorun yaşarsınız. Şimdi bölgemiz Doğu Anadolu bölgesinde biraz önce de ifade ettiğiniz aslında Kafkasya'ya başkentlik yapmış Türkiye'nin stratejik illerinden bir tanesi. Cumhuriyet'in kurulmadan önce Cumhuriyet'in kurulduğu ilk kent, Türk kadınına seçme seçilme hakkının tanındığı ilk meclisin olduğu bir kent. Demokrasi kültürünü Türkiye'ye örnek olarak ithal eden bir kent. Ancak işsizlik noktasında en çok, en ağır bedeli ödeyen kentlerden bir tanesi. Sebebi şu, her iki çocuktan bir tanesi üniversite mezunu ama genel nüfusun yapısına baktığınız zaman fabrikaların, sanayinin, <clears throat> teknolojinin gelişmediği bir il, yani yaşamsal ilişkilerin tarım ve hayvancılığa dayandırdığından dolayı işsizlik oranı had safhada. Sebebi şu, köylerdeki çocuk 2 yıllık okullarda bile okudu, konuştuğunda mezun, ben üniversite mezunuyum deyip evdeki üretime katılmaktan vazgeçti. Dolayısıyla onların teşvik edilmesi, desteklenmesi, onları destekleyici cazip önlemler paketi uygulanmayınca orada bir genel işsizlik zaten kendiliğinden oluştu. Sorun devletin ekonomik sosyal politikalardaki uygulama biçimindeki genel eksiklik, demokrasi kültürünün yerleşmesi, yerleştirilmesiyle birlikte uygulanmasındaki eksikliğin yaratmış olduğu sorundur. Eğer işsizliğin önlenmesiyle alakalı konuda çözüm üretilecekse üretilen bir toplumun yarattığı artı değerden işsizlik sorunu çözülür. Yani Kars'ta şu anda üretime dönük bir herhangi bir şey görebiliyor muyuz? Söz konusu değil. Yani bizim hayvanlarımızın satışıyla alakalı konuda bir entegre tesisimiz yok. Onların çeşitli organları işleyecek, onları toplumun ekonomi hayata katılmasıyla ilgili gelir getirici kar nispetini artıran bir fabrikalaşma var mı? Yok.
Evet.
Süt endüstrisinde öyle bir şeyimiz yok. Süt fabrikamız yok. Daha önce ayakkabı fabrikamız vardı, süt fabrikamız vardı. Bunların hiçbiri yok. Dolayısıyla olmayan bir yerde işsizliğin çözümünün giderilmesiyle ilgili bir şey düşünmek zor. Temel sorun istihdam yaratıcı devletin önlemler paketini doğurarak üretimi desteklemesidir. Üretim desteklendiği ölçekte istihdam da yaratılmış olacak.
Ana Muhalefet Partisi'nin bugün İstanbul, Kars İl Başkanısınız.
Fakat Türkiye orada bir gönül bahçesi diye bir tarihi esere el koymuş. Yani orada birisi bağışlamış kimsenin. Yani o toprakları bizim dedelerimiz kazanmış.
Evet.
Yani 43 işgal altında kalmış. Kanlarıyla yani oraları kazanmış. Hiç kimsenin hakkı yoktur Kars'ta. Dolayısıyla işte birisi gönül bahçesi diye bir levha asmış falan. Bu noktada yani Cumhuriyet Halk Partisi bu konuyu araştırdığımı, bu konuda bir tepkiniz oldu mu?
Yani hükümetin uygulamalarından garip şeyler çıkıyor. Gençlik Merkezi, İlim Yayma Cemiyeti'nin müdahalesi, işte TÜGVA'nın yeri alma benzeri türden bizim devletin taşınmazlarıyla ilgili bir şeyi var. İşte kiralama yöntemiyle yapıldığı söyleniyor. Yasalar doğru uygulansa, demokrasi hayatın kendisi doğru yönlendirilse <coughs> toplumun yararına olan, toplumun yararına hizmete dönüştürülmesi gereken yerler bir başka yerde değerlendirilmemelidir diye düşünüyoruz.
Evet.
Biz bu işin üzerinde elbette ki gideceğiz.
Peki. Efendim, kayyum cümlesi Kars'a yakışmaz.
Kesinlikle.
Çünkü Kafkaslar'da özgürlük dağıtmış, özgürlüğün temellerini koymuş, bağımsızlık mücadelesi vermiş ve çok böyle kazınılmayacak şekilde imza atmıştır. Dolayısıyla kayyuma Kars halkı ne midesine sindirir ne içine sindirir. Ya bu konuda çok herkes üzgün bu konuda. Yani kim geziyorsa ama
Yani Kars Kurtuluş Savaşı'nın mimarlarından olan bir kent. Kars Kurtuluş Savaşı'nın bağımsızlaşma adına Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bu ülkeye koyduğu mirasın arkasında dik duran bir halk. Dolayısıyla 1878'li yıllarda başlayan Osmanlı-Rus Harbi'nden sonra 40 yıllık Rus esareti, arkasından Ermenilerin bölgedeki işgali ve bizim bölgemizdeki işte o zulüm politikalarının geliştirilmesinde bölge halkı, işte biraz önce söylediğiniz o özgürlüğüne düşkün yaşam biçimine, düşkün geleneğine, kültürüne, değerlerine sahip olan halk bunu kabullenememişti. Ne yaptı? Bölgedeki halk toparlanarak orada Cenubi Garbi Kafkasya Cumhuriyeti'ni kurarak bağımsızlık mücadelesini 1921 yıllarda başardı. 1921 yılında Moskova-Kars Antlaşması ile birlikte Kars topraklarını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne armağan etti. Dolayısıyla böyle bir kentin insanlarına elbette ki kayyum yönetimi hiç yakışık almamıştır. Kayyum her zaman yani insan hak ve özgürlüklerine darbe vuran antidemokratik yasaların uygulandığı demokratik olmayan bir yöntem biçimidir. Biz kayyumların uygulanmasına taraf değil, tam da karşı ve olmak durumunda kendimizi zorunlu hissetmeliyiz. Seçimlerle gelenin seçimlerle gitmesi gerektiğini savunanlardanız. Eğer bir ülkede yani anayasal hak ve özgürlükler noktasında bir ülkenin işte seçim yasalarının uygulanmasıyla ilgili Yüksek Seçim Kurulu'nun ya da işte adli mercilerinin eşitlikçi müracaatlarında orada sorun yokken aday olup adaylaşıp kazandığı bir adayı diğer bir adayla aynı değerde tutmayıp kayyumla onu Bir hırsızlığı yok, yolsuzluğu yoksa oradan görevden alması anlaşılır, kabul edilir bir durum değil. İşte halen uygulama devam ediyor. Maalesef bölgemizde, Türkiye'nin birçok yerinde biz bunu insan olarak içimize sindirmiş değiliz. Biz demokrasinin işletilmesinden yanayız. Adaletin, yargı bağımsızlığının, eşitlik ilkesinin, eşit yurttaşlık ilkesinin olmasının önemini halen söylüyoruz. Bugün de söylüyoruz, yarın da söyleyeceğiz. Kayyum antidemokratik bir uygulamadır.
Evet. Türkiye'nin hiçbir yerinde olmasını istemiyoruz ama Kars'a ne yakışır?
Elbette, kesinlikle. Kars'a hiç yakışmıyor. Kesinlikle hiç yakışmıyor.
Yani hiç yakışmıyor. Evet.
Kars halkına da uygun bir yönetim biçimi değil.
Peki.
Yani benim Karslımı Karslı yönetmelidir. Benim Karslımı Karslı olmayan yönetmemelidir. Çok net.
Evet. Şimdi efendim bir sürü az önce konuştuk. Özellikle yatırım yapılmadığı için sürekli göç veren bir kent.
Evet.
Serbest bölge için yani kimse kılını kıpırdatmıyor. Özellikle yani şey hızlandırılmıyor. Kars-Tiflis demiryolu hızlandırılmıyor. Mesela Kars-Tiflis demiryolu ağır keleğe kadar 1 metredir. Yok 80 santimdir. Ağır kelekten sonra 1 metredir.
1 metredir. Evet.
Rayların genişliği.
Evet.
Hele biz öyle Londra'dan Pekin'e değil.
Evet.
<laughs> Londra'nın ağır keleğidir.
Evet.
Daha bir sürü problemimiz var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi olarak yani halkın sesini kamuoyuna, hükümetlere duyurmak için neler yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi biz yani üzerimize düşen Cumhuriyet Halk Partisi Kars örgütü olarak vatandaşımızın yaşamsal sorununu teşkil eden bu Doğu Ekspresi ile ilgili girişimlerimizi defaatle söyledik. İşte pandemi süreci gerekçe gösterilerek yaklaşık 1,5 yıla yakın bir süreçte kapalı tutuldu. Oysa belli bir süreden sonra karayolları ulaşım ve hava yolları ile ilgili ulaşım yapılırken o bir yıllık kapalı, 1,5 yıllık kapalı olma süreci Kars'ımızın hem turizm açısından turizm potansiyeline ciddi manada darbe vurmuştur. Hem ilimizin esnafının yaşamsal ihtiyaçlarının karşılanması gereken kazanç biçimine, ekmeğine zarar vermiştir. Dolayısıyla bu uygulamanın ortadan kaldırılmasıyla ilgili girişimlerimiz sonuç verdi. Sağ olsun gerçi o zaman yani işte il milletvekilimiz Sayın Ahmet Arslan'la da birkaç kez görüştüm. Onların da yapıcı, iyi niyetli tutumları Kars'ta tekrardan Sayın Yunus Kılıç'la birlikte Doğu Ekspresi'nin gelmesiyle ilgili çalışmayı başlatarak ilimizdeki ulaşım o konuyla çözülmüş oldu. Bildiğim kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla yük taşımacılığı başladı. Lojistik merkezi geçen açmaya çalıştılar. Bir süredir lojistik merkez üzerinden Gürcistan'a yük taşımacılığı yapıyor ama tabii yapılan yük taşımacılığının bize çok da fazla getirisi yok. Oradan yolcu girişlerinin, seyahat girişlerinin çoklaşması lazım. Öncelikle ivedi bir şekilde bizim topraklarımıza dönüş demir yolundaki iyileştirme yapılıp taşımacılığa başlanırsa ilin ekonomisine çok önemli katkılar sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Biz de bu konuda üzerimize gelen destek noktasında görevimiz neyse yapmaya hazırız.
Son sorum, yani Türk gerek AK Parti, gerek MHP, gerekse diğer CHP ve diğer partiler Kardeş Belediye adı altında bir dayanışma içerisinde çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani çok önemli İzmir, Ankara, İstanbul gibi, Antalya gibi, Adana gibi çok büyük belediyeleri var. Diğer de kazanmış olduğu belediyeler var. Bu konuda Kars'a ve ilçelerine katkı sunuyorlar mı? Yoksa Cumhuriyet Halk Partili olduğu belediyelere yaklaşmıyorlar mı? Yaklaşıyor, diğerleri onu kabul etmiyor mu? Mesela bazı belediyelere, Göle Belediyesi'ne şey yapıldı, teklif edildi Ankara'dan, gel bir şey verelim, gitmedi. Niye? Şimdi öyle bir kutuplaşmış ki Türkiye. Yani bir parti, bir belediye diğer bir partiden yardım alamıyor. Bu konuda Kars'a neler götürdünüz, neler yaptınız?
Şimdi Sayın Küpeli, yani doğal olarak takdir edersiniz bu pandemi süreciyle beraber Türkiye'de İçişleri Bakanlığı'nın pandemide bizim belediyelerimize ve bizim illerimizdeki yardım kampanyalarına karşı müdahalesini hep biz yaşadık. Yani ekmek torbalarının rafa kaldırıldığı, bizim belediyelerimizde fakir insanlarımıza sıcak çorbanın bile verilmesinin engellediği dönemlere hep biz tanığız. Dolayısıyla tabii bizim de ilimizde girişimlerimiz oldu. O İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine bir süre takıldık. Ancak kendi imkanlarımızla oradaki Susuz Belediye Başkanlığımızın ve il başkanlığımızın örgütlerimizle birlikte başlatmış olduğu kampanyaya Bir de Sen Ses Ver adı altında ülkenin çeşitli yerlerinden hemşerilerimizin katkıları çok önemliydi, çok değerliydi. Ben onlara buradan şükranlarımı arz ediyorum. Yine bizim Ankara, İstanbul, işte İzmir, diğer büyük kentlerimizde özellikle İstanbul, İzmir üzerinden belediye başkanlarımızın ilimize göstermiş olduğu ilgiye de ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Yani gerçekten olağanüstü ölçüde hiç taleplerimize kapalı kalmadılar. Biz 1,5 yıl içerisinde yaklaşık Susuz Belediye'mizle birlikte 8.000 insanımıza aş götürebilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Öğrencilerimize kırtasiye, mont, kışlık ayakkabısından tutun çeşitli ihtiyaçlarının eğitimde işte tablet uygulaması da dönük olan gücümüz yettiği oranda o ihtiyaçların karşılanması gibi sorunların çözümünü birlikte yaptık.
Evet.
Yani gerçekten işte Sayın Tunç Soyer'in İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da adını sayamadığımız işte Beylikdüzü'nün, Esenyurt'un, bilmem işte Bakırköy'ünü, Şişli'nin, atıyorum işte Beşiktaş'ın, birçok belediyemizin gerçekten gücü oranında, imkanları ölçüsünde Türkiye'deki uzun süreden beri hizmet almayan bölgelere ortak adaletli paylaşımı noktasındaki katkılarından dolayı ben burada sizler aracılığıyla, televizyonunuz aracılığıyla ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Son soru. Yarın seçim olursa Cumhuriyet Halk Partisi Kars'ta yüzde kaç alır?
Biz Yarın seçim olursa Kars'ta birinci partiyiz. Biz istiyoruz ki üçünü birden alalım. Hedefimiz iktidar, Türkiye'nin adaletli bölüşmesine, yarını güzel eşit yurttaşlığın oluştuğu, eşit üretimin olduğu, eşit paylaşımın olduğu, geleceği güzel aydınlık Türkiye'yi ittifakla, Millet İttifakı bütünlüğü içerisinde başaracağız. Bunu başarırken de yine Millet İttifakı içerisinde üçüne de talebimiz çok net.
Peki, veriyoruz, buyurun.
Şimdi biz Kars noktasında gerçekten önemli çalışmalar sürdürüyoruz. Başta Sayın Genel Başkanımız bu konuda bize gerçekten çok omuz veriyor, el veriyor, yürek veriyor, ses veriyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na buradan sizler aracılığıyla şükranlarımı arz ediyorum. Örgütlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Oğuz Kaan Salıcı Bey'e şükranlarımı arz ediyorum. Oradaki diğer Genel Merkez MYK yöneticilerine şükranlarımı arz ediyorum. Olağanüstü bir çabayla milletvekillerimiz, disiplin kurulu üyelerimiz, parti meclis üyelerimiz gerçekten ilimize, bölgemize önemli katkılar sağlıyor. Heyetlerin biri geliyor, biri gidiyor ve çok önemsiyorlar. Kars'ı önemsedikleri gibi Türkiye'nin sorunlarından ayrı el almıyorlar. Kars partimizin, genel başkanımızın, MYK örgütümüzün, parti meclisi üyelerimizin, milletvekillerimizin nezdinde İstanbul kadar kıymetlidir. Çok teşekkür ediyorum size.
Sevgili seyirciler, bir Serhat Gündem programının sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Bugün ta Kars'tan gelip programımıza konuk olan Cumhuriyet Halk Partisi Kars İl Başkanı Eğitimci Taner Toran'a çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın ama bizde kalın.